Herkese merhaba. Bu yayınımızda Kerbela hadisesinin ilginç bir detayından bahsetmek istiyorum. Bu detay beni oldukça etkilediği için sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii Kerbela hadisesini biliyorsunuz. 19. yüzyılın Naat, Mersiye ve Hiciv yazarlarından Musa Kazım Paşa'nın bir mersiyesindeki o meşhur beyti de biliyorsunuz. Ne diyor Musa Kazım Paşa? Düştü Hüseyin atından sahrayı Kerbela'ya, Cibril var haber ver Sultanı Enbiya'ya. Gerçekten etkileyici bir hadise, İslam tarihinin kırılma noktalarından bir tanesi. Bu hadisenin öncesinde bazı kırılmalar yaşanıyor biliyorsunuz. Bu kırılmalardan bir tanesi Hazreti Osman'ın şehadeti, arkasından Hazreti Ali Muaviye rekabeti, arkasından Hazreti Ali'nin şehit edilmesi, Muaviye'nin hilafet makamına geçişi, Emevi ailesinin etkin hale gelmesi ve Muaviye'nin hilafeti bir saltanata çevirmesi. Bunlar İslam tarihinin önemli hadiseleri. Muaviye'den sonra oğlu Yezid'in hilafet makamına geçmesi, Yezid'in hilafeti sırasında Hazreti Hüseyin'in Yezid'e biat etmemesi, Hazreti Hüseyin ve çevresinin, yani Peygamber'in ehli beytinin, ailesinin Yezid'e biat etmemesi ve dolayısıyla Hüseyin ve Yezid arasındaki çekişmeden kaynaklı olarak Küfe halkının daha önce Hazreti Ali'nin Ali'ye yaptıkları çağrı gibi Hüseyin'e çağrı yapmaları. Yani gasp edilen, hakkı olan ve gasp edilen hilafeti Yezid'den geri almasını istemeleri. Bunun üzerine Hüseyin ve ailesinin Küfe'ye yola çıkışı. Bu esnada Kerbela dolaylarında sıkıştırılmaları hadisesi. Hazreti Hüseyin Kerbela yolculuğuna çıkmadan önce, yani Küfe'ye doğru yola çıkmadan önce çevresindekiler tarafından defalarca uyarılmış. Yani bu yolculuğun tehlikeleri ona anlatılmış. Yezid'in <coughs> ona zarar verebileceği ona anlatılmış olmasına rağmen bir hakkın gaspı, bir zalimin uygulamalarına karşı peygamberi bir duruş, Hüseyini bir duruş sergilemek adına Hüseyin bu yolculuktan vazgeçmemiştir. Nitekim Hüseyin'in bu yolculuktan vazgeçmesi demek, Hüseyin'den sonra bile hiç kimsenin bir zalime karşı baş kaldıramaması demek. Yani bu gerçekten tarih önünde ciddi bir sorumluluk. Çünkü bundan sonrakiler şunu söyleyebilirler. Hüseyin bile gidemediyse biz nasıl gidelim? Hüseyin bile yürüyemediyse biz nasıl yürüyelim? Dolayısıyla Hüseyin'in yürüyüşünü anlamlı kılan bu aslında. Yani ya sinecek ve korkacak ya da ölümü göze alarak korkusuzca yola çıkacak. Hüseyin öyle yaptı. Yani kendine yakışanı yaptı. Bir tarafta zalimden korkanlar, bir tarafta Allah'tan korkanlar. Tabii Allah'tan korkanların sayısı çok az. Çoğunluk zalimden korkuyor. Hatta öyle ki diyorlar ki biliyoruz sen haklısın Hüseyin ama ekmeğimizi Yezid veriyor. Ya da öyle ki diyorlar ki kalbimiz senle ama kılıcımız Yezid'e çalışıyor. Bunun da farkındalar. Yani evet, Allah'tan korkmadıkları kadar Yezid'den korkuyorlar. Böyle bir sosyal toplum düzenin içerisinde böyle bir zalimin yönetimi altında yaşayan bir İslam toplumu ve bu toplumun bir kısmının çağrılarına kulak veren Hüseyin'in yol hikayesi. İşte bu hikaye biliyorsunuz sonu da kanlı bitiyor ve Hazreti Hüseyin Kerbela'da ailesinden birçok insanı kaybederek şehit oluyor biliyorsunuz. Ama bu hadisede ilginç, dikkat çeken bir olay var. Hazreti Hüseyin'i ve Ehli Beyt'i durdurmak için yola çıkan ilk komutan Hür bin Yezid. Ubeydullah bin Ziyad tarafından görevlendirilen, bölge valisi tarafından görevlendirilen Hür bin Yezid. Buradaki hikaye Hür'ün hikayesi. Hür gerçekten hür mü? Evet, ilginç bir hayat çünkü insanlar hayatları boyunca bir sürü sınavdan geçerler. Bazıları son nefesini verene kadar bu sınavları geçer, bazıları bu sınavların bazılarını geçer, bazılarında takılır.
Bazıları son nefesini vermeden kısa bir süre önce sınavı kaybeder. Bazıları da son nefesini vermeden kısa bir süre önce bütün günahlarından azat edilebilir. Allah bilir. Yani yol uzun, hikaye uzun ve sonunda kimin selamete ereceğini henüz bilmiyoruz. Hür'ün hikayesi bu anlamda ilginç bir hikaye. Çünkü Hür bin Yezid Hazreti Hüseyin'i durdurmak, Hüseyin'den biat almak, gerek Yezid'e gerekse Yezid adına bölge valisine biat almak, yani Hüseyin'e diz çöktürmekle görevlendirilmiş bir komutan. Uzun bir süre Hüseyin'le mücadele ediyor. Hüseyin'i durdurmaya çalışıyor, ikna etmeye çalışıyor, zorluklar çıkarıyor, işte bir takım sıkıntılar çıkarıyor falan. Daha sonra başka komutanlar da gönderiliyor. Yani Hür'ün üzerinde emir yetkisi olan, daha kalabalık bir orduyla Hüseyin'in üzerine gelen yeni ordularla birlikte ciddi bir yekün teşkil eden Yezid'in ordusu karşısında bir avuç insan. Yezid'in ordusu gerekirse savaşmayı göze almış. Yani Hür'ün yapamadığını yapmak üzere gelmişler. Hür'ün niyeti Hüseyin'le savaşmak değil, Hüseyin'i razı etmek, belki köşeye sıkıştırmak, belki ikna etmek ama daha sonra gelen ordu ve komutanların tek bir hedefi var: Hüseyin'i durdurmak. Ne pahasına olursa olsun Hüseyin'in bu yürüyüşünü durdurmak, mutlaka Hüseyin'e diz çöktürmek, gerekirse Hüseyin'i öldürmek. Dolayısıyla <coughs> Hür'ün burada yaşadığı ciddi gitgeller var. Bir tarafta Hüseyin'in haklı olduğunu biliyor, bir tarafta Yezid'in emrini uygulamak zorunda olduğunu biliyor ve bu iki sınav arasında, iki mukadderat arasında gidip geliyor. Bir tarafta Allah'tan korkanlar, bir tarafta Yezid'e boyun eğenler ve Yezid'den korkanlar. Hür'ün istediği ise <clears throat> Hüseyin ve çevresinin buradan zarar görmeden çıkabilmesi. Yeni gelen ordunun hedefini görüyor, Hüseyin'in biat etmediğine şahit oluyor. Arkasından namaz kılınacak kişinin Hüseyin olduğunu biliyor ama Yezid'e hizmet ediyor. Bu <clears throat> hengame arasında çölde Bu düşünceler Hür'ü bir sağa bir sola çarpıp dururken Hür bir karar veriyor. Hüseyin'in yanında olmalıyım. Ve o gün, yani savaş kararı alındığı gün, tarihlerin 10 Ekim 680'i gösterdiği Hicri 10 Muharrem 61 yılında Hür Hüseyin'in safına geçiyor. Ve Kerbela'nın ilk şehadet şerbetini içen kahramanı oluyor. Yani Hür aslında hürriyetine kavuşuyor. Nice insanlar vardır, belli bir ömrün büyük bir kısmını hayırla hasenatla geçirir. Fakat öyle bir noktaya gelir ki, öyle bir yerde imtihan edilir ki, yaptığı bütün hayır hasenatı kaybedebilir. Ama nice insanlar vardır, hayatlarında birçok yanlışa imza atmışlardır. Ama öyle bir an gelir, öyle bir tavır sergilerler ki, bütün o yanlışları silinir gider. Dolayısıyla <coughs> ömür bitmeden sınavı kimin geçeceği belli olmaz. Ömür bitmeden hürriyetine kimin kavuşacağı belli olmaz. İşte Hür, ömrü sona ermeden hürriyetine kavuşanlardan. Her ne kadar Yezid'in ordularında görev almış ve Yezid'e hizmet etmişse de, Yezid'in ordularıyla Hüseyin arasındaki kavgada Hüseyin'den yana tavır koyarak, yani zalimle alim arasındaki kavgada alimden, haktan, hakikatten yana tavır koyarak hürriyetine kavuşmuştur. Kerbela'nın ilk şehididir. Hüseyin'in safına geçmiştir ve Yezid'in ordusuna karşı mücadele etmiştir ve şehadet şerbetini Kerbela'da içmiştir. Hür'ün hikayesi bu anlamda önemli bir detay diye düşünüyorum. Kalın sağlıcakla.